Selamun arkadaşlar. Bak burada 70 yazıyor. Biz de 70'te gidiyoruz. Bak. 70 yazdı hızımı 70'e yazıyorum. Normalde burası bölünmüş yol. Burada benim 99 gitmem lazım. Aha 50. Düşürüyorum hızımı 50'ye. Şimdi 50 ye 50 ye gidiyorum. Bakın. 50 ye 50 ye gidiyorum. Şimdi bu devlet kanunu koymuş ya. Yaya geçidi koymuş. Çizmiş. Yaya geçidinin karşı kapalı ama. Heh. Ama ben 50 ile gidiyorum. Diyor ki adam bana 50 ile gideceğim. Niye? Ben bunun yüzünden bir hafta ne bir haftası? 3 gün önce 9.250'de ceza yedim. Şimdi 50'lik yolda ben yine 50 gidiyorum. Evet. 70'i gördük. Hızlan. 70 yapıyoruz. Niye 70 yapıyoruz? Çünkü devlet diyor ki kanun öyle. 70 ile gideceksin. 70 ile ben daha 70'e ulaşamadan bak 65 Diyor ki 50. Bas frene. Tekrar 50'yi al. Şimdi 50 50 gidiyoruz. Ne var? Bir yaya geçidi daha var. Ama yine yaya geçidi ucu kapalı. Ama tabelayı farklı yazmadığı için ben yine 50 ile devam ediyorum. Yani konsanız şu anda beni geçersiniz. Evet. Devam ettik. Bu 50 tabelasıyla yaya geçidiyle şu tabela arasında da 200 metre var. Yavaş gittiğimizden ulaşamıyoruz yani. İşte kandıra uyuyoruz ya 50 ile. Evet 50 ile gittik. Şimdi 70 diyor. Bak 70 diyor. Hızlanıyorum. Saçmalığa bak. 70 diyor. Hızlanıyorum. Daha ben 70'e ulaşırken... Bir 50 daha tabela. Yavaşla. Bir 50 daha yap. Gidiyoruz. Şimdi 50 ile gidiyoruz. Ya arkadaş... Bu tabelayı diken kim... Bunu hangi mantıkla buraya koyan kim? Bunun hesabını kitabını veren kim? Diyor ki burada döner kavşak var. Tamam döner kavşakta sen beni 70'e düşür, 60'e düşür, 80'e düşür. 50 deyip de yaya geçidi koyup, yaya geçidi ucunu körleyip, 200 metreliğe de radar koyup, ondan sonra sen burada 50 ile gitmedin diye hız sınırını %150 açsın diye ben 90 kilometre yolda giderken normalde burası bölünmüş yol. Çift gidiş çift gelir. Normalde şu anda benim burada hız sınırımın 90 artı 9 ile beraber yani 100 kilometre gidebilmem lazım. Ama ben ne yapıyorum? Bakın. 50. Bakın. Tabeli 50. Biz karşıydık. Tekrar 50'ye düşelim. Düştük. 50 ile gidiyoruz şu anda. Evet. 50 ile gidiyoruz. Gittik. Dediğim gibi. Tekrar bak. Yaya geçidi. Ama yaya geçidi.